Ya bu underrated olayı yeni dönemin en büyük virüsüdür. Bence AIDS'ten bile tehlikeli bir şey. Bir de hep şey yapılır ya, Sergen koşsaydı Madrid'de oynardı. Abi Sergen koşsa Sergen olmazdı. Ayrıca o tip oyuncular, yani bunu hep söylüyorum. Seninle de çok maçını izledik. Michel Platini yürümüyor bile. Ama Michel Platini futbolcu olduğunu kabullenmiş. Futbolcu olduğunu biliyor. Sergen Yalçın'ın futbolcu olmak da bir sorunu vardı.
İyi takım, hoş takım, çok yetenekli oyunculardan kurulu. Buna tabii ki diyecek hiçbir şey yok yani. <clears throat> Ama hangisini seçersin dersen ben 2014-2017'yi tercih ederim.
Anladım. Yeni bölüme hoş geldiniz. Alptuğ ile birlikte yine karşınızdayız. Sen de hoş geldin Alptuğ'cum.
Hoş bulduk babacığım. Selamlar. Sorularıma başlamadan önce yakın zamanda sinyor Can Bartu'yu kaybettik. Birkaç kelam etmek istersin diye düşündüm baba bu konuda.
Daha önce işte en çok izleyemediğim ama izlemek istediğim Türk futbolcularda ilk sıraya koymuştuk gerçek Sinyor'u. Allah rahmet eylesin. Hep röportaj yapmak istedik. Kovaladık ama bir türlü olmadı yıllardır. Bir iki kere telefonla konuştuğumuzda kalmıştık. Hani hem İtalya'da bıraktığı etki hem dediğim gibi biz o dönemleri Türkiye'de maalesef izleyemiyoruz. Hep diyorum yani o dönemin oyuncuları, İtalyan oyuncularını izliyoruz ama Can abimizin İtalya'da da maçını ben bulamadım hala maalesef. İzlemek isterdik. Çok yetenekli olduğunu her onunla oynayan insan anlatır. Allah rahmet eylesin.
O zaman ilk soruyla başlayayım baba. Emrah Okucu sormuş. Sinyora göre Türk takımlarının Avrupa maçlarında kritik anlarda attığı en güzel 5 gol hangisidir?
Şimdi Alptuğ'cum bu gollerde benim birinci sıram yıllardır değişmedi.
Hangisi baba?
Bununla ilgili bir yazı da yazmıştım. Hatta olayın kahramanıyla konuşup çok güzel bir röportaj yapıp yazısını da yazmıştım. Trabzonspor özel sayımızda Toprak Sahnet'in. Küçük Orhan'ın Aston Villa'ya attığı son saniye golü diyeyim artık. O zaman babamın görevi gereği Batman'daydık ve bir kahveye gitmiştik maçı izlemeye. Oradaki o coşkuyu ben unutamam. Yani hakikaten acayipti o gol, ondan sonraki coşku. İlk maçta da acayip güzel bir kafa golü vardı. Ama o İngiltere'de attığı gol, düşün hep İngiltere denince 8'ler 5'ler geliyor akıllara. Oradan Aston Villa'yı götürmek. O Aston Villa'da da benim çok beğendiğim Stoughton diye bir sol bek vardı filan. Fena bir takım değildi ama Trabzonspor elemişti. Benim odur. Yani bir numaram odur. İki, Hagi Athletic Bilbao'dur. O da çok kritik goldü ve de güzel bir goldü. Ya kritik mi? Ne kadar kritik bilmiyorum da ben Fenerbahçe ve Avrupa deyince aklıma David'in golü geliyor. Chelsea'ye attı.
Manyak bir gol hakikaten.
Aynen. Zico senesi olduğundan dolayı ben de en az senin kadar Fenerbahçeliydim Zico başta olduğundan. O golde evde çamaşır makinesinin üstüne çıkmıştım ben. Zico'nun başarısı nedeniyle. Çok sevinmiştim. Yani hakikaten bir Fenerbahçeli kadar sevindim ona. Hatta belki de daha fazla.
Kritik miydi sence? Kritik diyeceğim, Chelsea'ye galibiyet golünü atıyorsun işte.
Tabii.
Ya acayip bir goldü yani.
Yani çok acayip gol hakikaten.
Çok acayip ya. Murat bile orada kafa sallıyor şu an. Çok iyi gol. Bir tane Beşiktaş'tan neyi alalım? Beşiktaş'tan kritik gol değil de şu Dinamo Kiev karambolü kritikse hepsinden daha heyecan vericiydi.
Baba ben yani 10 yıldır falan herhalde aklı selim şekilde futbol izliyorum. Ben böyle bir karambol hayatımda görmedim daha önce.
Acayipti cidden. Ya kritik gol olarak da Bobo'nun Marsilya ve Liverpool golleri vardı benim hatırladığım. Bir de şu Benfica maçıydı değil mi? 3-0'dan 3-1 yapan gol Cenk'in acayip şeyiydi, volesiydi. O da kritik gol. Neticede geri dönüşü başlattı diyelim. Ya orada kritikliği kalmamıştı canım. O maç farka gidiyordu. <laughs> Yani bunlar böyle ipten alan anlar. Onlar geldi aklıma. Bir de şey, Mustafa Özkan'ın <laughs> Denizlispor'da Lyon'a attığı gol. Tıngır mıngır turu. Ya o maç inanılmaz maçtı. Bak, Rıza Çalımbay'ın. Buradan saygılarımızı, sevgilerimizi iletelim. Benim çok yani eski futbolcularda en sevdiğim insanlardan biridir o da. Onun Denizlispor'u hakikaten acayipti Mustafa Özkan'ın golü. Ya hakikaten yani Euro 2000 İtalya-Hollanda maçı gibi bir maçtı o Lyon maçı ve turu geçmişti. Acayip işte o zamanın Lyon'u bir de hakikaten Lyon'du. Bunlardır yani, daha da vardır elbette. Belki aklıma gelmemiştir de benim aklımda kalanlar bunlar. Ama yani Küçük Orhan'ın golünü değişmem hiçbir şey. O coşkuyu. Ya Trabzon'da ne yaşandıysa Batman'da da o yıl o yaşanmıştı.
Bütün Türkiye'nin kenetlendiği anlardan biriydi.
Çok çok yani biz kendisiyle de röportajını yapmıştık sadece bu golünü. Sağ olsun ya telefonda bir saate yakın konuştuk. Çok güzel bir söyleşi olmuştu. Hakikaten ilginç yani o etki.
Kubilay Teke sormuş baba. Sinyor, bu tarz soruları sormaktan pek hoşlanmam ama fikrini gerçekten merak ediyorum. Tugay Kerimoğlu mu yoksa Sergen Yalçın mı? Hangisi daha yetenekliydi, hangisi daha büyük futbolcuydu sence?
Ya benim izlediğim yani işte 92 filan böyle izlemeye başladım. 93'te iyice böyle babam sayesinde, babam bir futbol manyağı oldu işte 7-8 yaşında dahi böyle evde devamlı maç izleniyordu. O zamanlardan beri bakarsak ki Türk futbolunda çok fazla arşiv görüntüsü bulamadığımız için 90 dakika izleyemediğimizden dediğim gibi Can Bartular, Mehmet abiler değerlendiremiyoruz. Benim canlı gördüğüm en büyük Türk yetenek Sergen Yalçın'dı. Hakikaten inanılmaz oyuncuydu. Yani bazen Arda Marda öyle çıktığında bir saf yeteneğini över olmuşlardı. Beni hiç etkilemiyordu. Yani Sergen Yalçın'ı gördük çünkü. O ayrı bir şeydi. Bir de hep şey yapılır ya, Sergen koşsaydı Madrid'de oynardı. Abi Sergen koşsa Sergen olmazdı. Ayrıca o tip oyuncular, yani bunu hep söylüyorum. Seninle de çok maçını izledik. Michel Platini yürümüyor bile. Ama Michel Platini futbolcu olduğunu kabullenmiş. Futbolcu olduğunu biliyor. Sergen Yalçın'ın futbolcu olmak da bir sorunu vardı.
Problemi oydu. Tugay Kerimoğlu daha büyük bir futbolcuydu. Çok büyük profesyoneldi. Hatta Tugay Kerimoğlu'nun oğlu olduğunda gazetelerde hep şey çıkardı. Onun babası da profesyonel bir futbolcu. İşte babasından tavsiyeler alıyor. İşte sabah çocukla uyanma. Gece ağladığında sakın kalkma tarzı böyle gazetede şeyler çıkmıştı. Yani hakikaten profesyonel bir adamdı. Onun da semeresini aldı zaten. İngiltere'de gördüğü saygıyı bugün hepimiz biliyoruz. Daha büyük futbolcu Tugay Kerimoğlu ki o da çok yetenekli bir oyuncu. Yani. Bugün olsa filan yani her şeye 8, gizli 6, pasif 5 filan yapıyorlar ya. Yani Tugay Kerimoğlu gibi oyuncular şimdi oynasa Ünal, Tugay, Oğuz ne denklem kuracaklardı Twitter üzerinde bilmiyorum. Bunlar özel oyunculardı ama Tugay'ı Sergen'in bir adım önüne koyarım profesyonel. Tugay daha büyük futbolcudur bence. Sergen daha büyük yetenektir.
Berke Mert Ersöz sormuş. Real Madrid'in Los Galacticos kadrosu mu yoksa 2014-2017 kadrosu mu daha iyi? Hoş buluyor sinyor.
Sen ne diyorsun?
Baba ben rakamlara bakmak isterim her şeyden önce. 2014-2017 adamlar tak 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 3 tane kupayı aldılar götürdüler müzeye, geçmiş olsun diyorum.
Diyorsun.
Öteki takım da yani iyi takım, hoş takım, çok yetenekli oyunculardan kulübüne tabii ki diyecek hiçbir şey yok yani. <clears throat> Ama hangisini seçersin dersen ben 2014-2017'yi tercih ederim.
Anladım. Ama şimdi Los Galacticos dediğimiz takımın yıldızlar topluluğu olmasından dolayı bu ismi takıyorum. 2014-2017 arasındaki takım da hiç öyle yani bugün şey anlatılıyor sanki Zidane elinde çerçöple şampiyon olmuş gibi anlatıyorlar da yani Kroos'ta Modric'te gayet Galacticos parçası.
Yani Ronaldo'su var.
Ronaldo bir zahmet yani Ramos bir zahmet.
Benzema'sı var.
Bence o dönemki Casillas ya da neydi onların kalecileri vardı be. Ya mesela Keylor Navas ondan bayağı iyi kaleci karşılaştırdığında. Bence Keylor Navas bayağı iyi kaleci yani. Evet. Hani o takım da az Galacticos değil benim gözümde. Bana keyif veren diyeceksen yani Brezilyalı Ronaldo ve Zidane benim için özel oyuncular olduğu için ben Galacticos'u söylerim ama başarıya vuracaksan kesinlikle yani diğerlerini de bir kenara atmam.
Tabii ki.
Ama sevinirdim ben Milan falan tokatlardı onları, Juventus falan da.
Ne zaman denk gelse Avrupa'da.
Bir Rui Costa Arapas Shevchenko golü vardı mesela, güzel maçtı.
Baba Güney Yılmaz demiş ki gegenpress mi tiki taka mı?
Bence gegenpress ben daha çok seviyorum.
Bence de baba. Basan çeken takım severim ben.
Yani biliyorsun öyle oynarız.
Aynen. Senin şeydeki PES'teki takımla da.
Saint Etienne'i bir de uzun süredir de oynamadım.
Aynen. Tehlikeli takım baba zaten. Kalp kaldırmaz ona çok. İlyas Ceran sormuş. Di Natale underrated bir oyuncu değil mi? Inter, Milan, Juventus, Roma'da falan oynasa daha büyük kariyere sahip olur muydu acaba?
Ya bu underrated olayı yeni dönemin en büyük virüsüdür. Bence AIDS'ten bile tehlikeli bir şey. Şimdi bu adam Serie A tarihinin en çok gol atan oyuncularından biri mi? Biri. Bu adam Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupaları gitti mi? 2010, 2008, 2012, 2010 gitti. Orada bir şey yaptı mı? İspanya maçındaki plase dışında yapmadı. İmkan verildi mi? Verildi. Juventus, Roma, şu bu oralarda birçok takım istedi. Adamcağız gitmek istemedi. Ben burada mutluyum dedi. Yani adam bayrak adam olsa suç, underrated oluyor. Olmasa artık eski adamlar kalmadı oluyor. Yani Di Natale İtalyan futbol tarihine damga vurmuş. Udinese ile Şampiyonlar Ligi seviyesine çıkmış. Oraları kovalamış. İtalya Ligi'nde gol kralı olmuş. Gayet önemli bir oyuncu abi. Underrated demek farklı bir şey yani. Kimse, sen Türkiye'den Di Natale'nin farkına varıyorsan <laughs> demek ki bu adamın underrated'lığı kalmamış artık. Yani bu her şeye Zola geçen bir tane vardı. Zola tarihin en underrated oyuncusu mu? Ya yani vardı Zola Euro 96'da ne yaptı? Yani 94'te de oynadı Nijerya maçında. Girdi oyuna, atıldı 3 saniye sonra. Yani her şeye underrated olabilirdi yani. Alptuğ da Roma'ya gitse farklı bir kariyeri olabilirdi Sokrates'te çalışmak. Yani onu bilemeyiz ama adam gitmek istemedi. Bir, iki adam Udinese'de kalıp da körelmedi. Herif top oynasa hala son nefesine kadar gol atacak zaten. Quagliarella da böyle yani. Bunlar nasıl underrated olabilir abi? Yani overrated, underrated dünyada en nefret ettiğim şey ya. Gayet hakkı verilmiş. İtalyan futbol tarihinde Piola'larla, Signori'lerle Serie A tarihinde yer etmiş bir adam. Gayet de önemsenen bir adam yani.
Vallahi haklısın baba, katılmamak elde değil sana.
Ya bunları yaparken bir kere bile milli takıma çağrılmaz deriz ki abi bu adam underrated. Hadi ona diyelim yani. Ama abi gitti her şeye gitti. Her antrenör götürdü bunu.
Ona da demeyebilirsin baba yani milli takımda yine de o senin üzerinde adam vardır, sistem sana göre değildir, uymuyorsundur oraya, olmaz yani, çağrılmazsın.
Yani bunu kim bulaştırdıysa gençlerimizi Allah kahretsin.
Halil İbrahim Demir sormuş. Baba, Arie Haan hakkında ne düşünür? 73 Ajax, 74-78 Hollanda'da ne gibi yeri vardır?
Orada Anderlecht'i de yazması lazım. Bence en büyük olayı Anderlecht'tedir o. Çünkü o Joker bir oyuncu. Ajax'a böyle defansif orta saha gibi oynuyor. Ama Hollanda milli takımında değişik böyle hani geçen Guardiola'yı bahsetmiştik ya Barcelona'daki yerinden. Öyle oynatıyorlar Rijsbergen'le birlikte. Yani libero gibi ama değil. Öne çıkan, orta sahaya da adam ekleyen bir sistem gibi düşün. Daha sonra 78'de de Ernst Happel, Krol'le onu yan yana kullanıyor ama Haan'ı devamlı geçen bahsettiğimiz İtalya maçındaki gibi öne atıyor zaman zaman. Çok kullanışlı bir oyuncu. Anderlecht'te gidiyor 10 numara gibi oynuyor.
Yani o şöyle bir yuvarlak çizsek herhalde o bölgenin her yerinde oynayabilen bir adam. O yönden önemli bir oyuncu. Bir de attığı çılgın goller var işte. Zoff Baba'yı avlaması.
Aynen, babam hep söyler. Yani her 35 metreden, her 40 metreden gol atıldı mı onu da anmadan geçmez.
O golü sen de gördün.
Gördüm.
Ben orada Zoff'un suçlanmasını garipsiyorum. Orada 3 tane kaleci olsa çıkmaz o top. Çünkü bilmiyorsun adamın orada topa vuracağını. Ve o pozisyon nasıl biliyor musun? Geri zekalı Romeo Benetti durduk yere bir faul yapıyor orada. Top İtalya'dayken. Hollanda oyuna hızlı başlıyor ve daha Zoff yani bir an takımın topu vermiş düşün durduk yere ve faul yapmış. Daha adam olayı ayarlamadan, savunmanın kurgusunu sağlamadan kaleye bir şut geliyor. Yani beklenmedik bir şut o ve çok düzgün bir şut.
Evet.
Ben hiç Zoff'un hatalı olduğunu düşünmüyorum o golde.
Yunus Baştürk demiş ki en sevdiği FA Cup finali hangisidir? Malum FA Cup finali belli olmuşken soralım soruyu.
Ya en sevdiğim mi tartışılır ama benim aklıma FA Cup finali deyince 2010 galiba. Tabii 2010'dur. Dünya Kupası vardı. Oradan hatırlıyorum çünkü.
Hangisi baba?
Portsmouth, Chelsea.
Tabii.
Ballack'ın sakatlanışı yüzünden olan. Yani maçla ilgili inan hiçbir şey hatırlamıyorumdur. Ama o Ballack'ın Dünya Kupası'nı kaçırışı biliyorsun bahtsızlığıyla ünlü bir adam. Final kaçırmasından. O sakatlayan da Boateng'ti. Hatta orada komplo teorileri dönmüştü. Boateng Alman milli takımını seçmeyip Gana'yı seçmişti. Kardeşi Alman milli takımını acaba filan diye böyle büyük resmi görenler o zaman da vardı.
Büyük resmi görülmüştü.
O aklıma gelir. Sonra Chelsea'nin yanılmıyorsam 97. Çünkü 98'de kupa galipleri almıştı Chelsea. Vialli, Zola, Gullit Chelsea'ye bir akın etmişlerdi arda arda. O zaman da NTV böyle FA Cup maçlarını falan tamamını vermeye başlamıştı. Türkiye'deki İngiltere sevgisinin ben orada yükseldiğini, bayağı bir temel attığını düşünürüm hep bu bizim jenerasyonumuza. Onların FA Cup'ını ve adım adım da izlediğimiz için o etki bırakmıştır. Bir Gerrard'ın şov yaptığı 2006 West Ham Liverpool galiba. Saçma iki tane gol atmıştı.
Tabii baba.
Bir tanesi muhteşemdi. 3-3 mü ne bitmişti maç.
Evet.
O çok iyiydi. Bir de Owen'ın 2000 ya da 2001'de Arsenal maçında böyle 2 dakikada 3 gol 2 dakikada 2 gol attığı bir maç var.
2001.
O var. Sonradan izlediklerim,
Hı hı.
arşivden izlediklerim. 89 Everton Liverpool var 3-2. Son dakikada Everton atıyor, 1-1 oluyor. Maç uzuyor. Sonra Ian Rush sahneye çıkıyor. O çok güzel maç. 87 Coventry Tottenham.
Tottenham.
O Adnan Hoca ile Bobby Robson konuşurken Adnan Hoca'nın işte Bobby Robson'ın bu maç için bir bilet verdiğini anlatmıştı da ondan sonra hatta maçtan biraz bahsetti.
Hı hı.
Ben de maçı daha izlememiştim. Hemen eve gidip bir maçı izledim böyle. Hakikaten zevkli, güzel maç.
O var. Sonra aralarında işte Wimbledon Liverpool var meşhur. Onu dergiye de yazmıştım. Manyaklar Çetesi'nin dünyanın en saçma salak takımının FA Cup alması. O var. 78 Bobby Robson babanın Ipswich ile Arsenal'i yendiği maç var. O da güzel maç. Bir de hem Bobby Robson kazanıyor benim için güzel olması değil mi? Hem de çok sevdiğim kaleci Pat Jennings çok iyi oynuyor o maçta. O da keyifli bir maç. Bir de bir sene sonra Arsenal Manchester United var. O zaten böyle en iyi FA Cup finalleri arasında filan gösterilir hep. O da keyifli bir maç. Bunlar aklıma gelenler. Ben bir severim yani Premier Ligi çok takip etmem ama biliyorsun FA Cup izlerim ben.
FA Cup'ın hatta en köklü kupa olduğunu da söylüyorsun.
Çok saygı duyduğum bir organizasyondur İngilizlerin futbol kültüründe. Onun için destekliyorum FA Cup'ı çok.
Baba Sercan Soyöz'ün sorusuyla kapatacağız. Sinyor 73 Dark Side of the Moon mu 79 The Wall mu?
Ya benim için Animals da
Bu ikisi arasında mı?
çok zor soru. The Wall olabilir ya. Comfortably Numb orada değil mi? The Wall albümünde.
Orada öteki taraf Time falan var öteki albümde. Time. Aynen, o da güzel eser.
O varsa odur ya. Koyarım bir adım öne.
Time şeyde 73 Dark Side of the Moon'da.
Time şeyde ya. Dark Side of the Moon'da. Comfortably Numb'dan bahsediyorum.
Ha.
O benim Money ya Money de orada da Money ile çok benim bir ilişkim yok. Severim de ama şey Comfortably Numb'ın solosu için ömürden bir Atağın tabiriyle 6 ay verilir. Ya ben The Wall'a niye şeyim biliyor musun? Niye böyle beraberlikte gidiyor? Ya ben The Wall şarkısını sevmem pek. Çünkü adamların o kadar muhalif, o kadar protest şarkısı var ki. Mesela Animals albümünün hepsi The Wall'un yanında, yani The Wall onların yanında şey kalır. Çocuk marşı falan kalır.
Baba albüm kapağı dahil olmak üzere albüm.
Aynen öyle yani giydiriyor. O Pigs'de filan, o Mary Whitehouse'da filan acayip giydiriyor. Mesela Deep Purple'ın da Mary Long diye şarkısı var. O kadına, muhafazakar bir kadın o işte. İngiliz gençliğinin boka gittiğini düşünen bir, saçmalayan bir kadın. Ona karşı yazılmış bir şarkı Deep Purple'ın Mary Long'da ama o kadar etkili değil sözler olarak. Öbürü acayip yani yerin dibine sokuyor son bölümde, onun olduğu bölümde filan. Ya bunlar varken The Wall'un bu adamların simgesi olması beni rahatsız ediyor. Tıpkı Deep Purple'ın en kötü şarkısı Smoke on the Water'ın adamlara yapışması gibi. Yani herhalde şey herkesin anlayabildiği dilde konuşmak diye bir şey var ya, hep gazeteciler de onu yapar. Herkesin anladığı dilde yaz. Herhalde sözleri öyle yani. Yani daha biz orta birdeyken hazırlıkta Anadolu Lisesi'nde onun sözlerini anlıyordum birinci ayda okuduğunda böyle. Herhalde o seviyeye indirdikleri için protesti çok dünyaya yayılmış bir şarkı olmuş. Ama o şarkıya karşı olduğum için <laughs> öyle bir yüzümü ekşittim. Yoksa o da çok iyi albüm. İkisi de çok iyi albüm. Ama Comfortably Numb varsa bir adım öne koyarım her şeyi. Yani sen bir albüm yok, onu koy, onunla koyarım önüne.
Baba ben soruları bitirdim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.